Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Tuğra erişte makinesi. Bilindiği üzere Türkiye'de satılan erişte makinelerinin en iyisidir ve en fonksiyonlusudur. Bir de genişlik olarak en geniş olanıdır. 180 santimetre, 180 milimetre, yani 18 santimetre enindeki hamurları ve erişteleri açmak için ideal bir ürün. Zaten Tuğra markası kesinlikle Türkiye'de kullanılanların en iyisi. Bunu kullananlar biliyorlar. Bu şekilde bir makarna makinesi adı altında bir tanıtım broşürü ve kullanım kılavuzu, montaj kılavuzu mevcut. Bunu lütfen dikkatle inceleyin. Aksesuarlar var. Bu ürün kutusundan çıkarıldığında bir çevirme kolu var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de ayrıca tezgaha monte etme aparatı. Tezgahı monte etme aparatı. Bakın şurada resimde görüyorsunuz. Yani bunu ahşaba veya mermer tezgahlara bu şekilde bu aparat sayesinde kolaylıkla monte edersiniz. Bu üründe özellik olarak burada gördüğünüz ayarlama altyapısı, yani hamurun kalınlığı, ilk açılan hamurun kalınlığı buradan ayarlanıyor. Siz de görüyorsunuz mesafe ayarı burası. Bu noktalar tabi burada çeliğin koruma bantları var çizilmesin diye. Diğer makinelerde yoktur böyle bir özellik. Bu şekilde folyo temizliyoruz. Burada gördüğünüz gibi işte hepsini tek tek açmaya gerek yok. Tuğra çeliğin amblemi. Burada gördüğünüz gibi iki farklı erişte yapıyor. Birisi 5 mm eninde, yarım santim. Diğeri ise 2,5 mm eninde. Bu erişteler önce hamur açıldıktan sonra, hamuru da burada tabi biliyorsunuz. Erişte makinesi kullanan bayanlar bilirler. Hamur açıldıktan sonra buradaki kanalları kullanarak gerekirse geniş enli, gerekirse daha da ince spagetti tarzında Hamur açılabiliyor. Ürünü tanıtmaya çalıştım. Pakette neler var neler yok bilgi vermeye çalıştım sizlere arkadaşlar. Yani çok ciddi anlamda Türkiye'de bu işi bilenler, kullananlar bu ürünün Türkiye'de emsalsiz olduğunu biliyorlar. Hakikaten büyük bir keyifle kullanılacak, sağlamlık olarak en iyisi, garantili ürün. Herhangi bir sorun çıkarsa firma sonuna kadar arkasında ürünün parça temini konusunda her daim yardımcı oluyorlar. Bu üründe paslanmama özelliği var. Yine de tabi paslanmıyor diye ıslak bırakmayın. Genel olarak bu ürünler yufka işi bittikten sonra aralardaki hamurlar, unlar temizlendikten sonra fön makinesiyle 1-2 dakika kurutulmasında büyük çapta bir yarar görülüyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.